Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte CS 1.6'da hile göstereceğim sizlere. Tamamen bansız. Tamamen şöyle. Tamam. Şimdi size açıklamalarda vereceğim uygulamayı bilgisayarınıza kuruyorsunuz. Daha sonra buradan Windows Defender'a girip virüs koruma, gerçek zamanlı korumayı kapatın. Sonra uygulamayı açın. Gördüğünüz gibi burada böyle bir uygulama açılıyor. Şimdi bu kanalıma git, YouTube kanalımıza gidiyor arkadaşlar. Bu DLL Inject'e basınca da böyle bir şey gelecek. Tamam basıp bunu alta alabilirsiniz. Şimdi hile benim değil zaten. Onu demek istedim. Sadece uygulama haline getirdim ben. Şimdi böyle bir şey geldi. Beyaz kolye. Tamam, ismimizi yaptığımıza göre maça girebiliriz. Şimdi fazla açmayın arkadaşlar hileyi. Yani sadece Valve kullansanız bile yeterli bence. Şöyle bir sunucuya girelim bir. Şuna girelim. Şimdi ilk önce ben size bir
Round 66.
insert tuşuyla menüyü açıyorsunuz. Ama önden önce bir oyunun sesini bir kısalım. Şimdi ilk önce botlarla bir oynarken menüyü ayarlayalım. Ben size örnek ayarları göstereceğim. 2 1. Tamam. Şimdi insert tuşuyla menümüzü açtık. Buradan şu aimbot bölümüne geçelim. Buradan rifle seçin. Taramalı tüfek yani. Activate all other hitbox yapın. Buradan diğer ayarlamaları da yapabilirsiniz. Şu M4A1. Bunu açmayın arkadaşlar. Bunlar ban yedirtir size. Şuradan bir tane bir de banı atma şeyi yapalım. Bob strafe. Mesela Q'ya basırken bir şey daha yapmamız lazım. Bob'u da space yapsak. Şuradan jump yapmışız onu. Bob space.
Evet. Şuradan bunu mouse 3 yapmak istiyorum ben. Ya burayı tam kurcalarsınız siz. Ben şimdilik ellemeyeyim. Add 6 bot T dedik mesela. Şimdi buradan aimbot, ay volley'imizi de ayarlayalım. Box, can, kutu, kutu, can. No flash falan da var. Şimdi ben bunların hepsini nasıl alacağım izleyin. Ha, botlara karşı tam şeyi kullanabiliriz aslında, aimbot. Rage aimbot active. Bakın otomatik sıktı. İşte bu yüzden bunu kullanmayın gerçek sunucuda. Bakın görüyor musunuz? Mermim bitti arkadaşlar. Şimdi bir de gerçek sunucuya gireceğiz. Tabi burada botlarla oynamak marifet değil. Önemli olan gerçek sunucu. Tamam. Şunu da AK-47 yapalım. Botlardan çıkalım şimdi. Şu sunucuya girelim bakalım. Çok uzun sürer. Buna girelim. Evet. Kanka ne yapıyorsun hadi ya. Vursana kardeşim. <sighs> İlla videoyu uzatacak. Neyse. Bekleyelim biraz. Zaten 10 saniye var. Tabi bana atsa bile atamıyor zaten. Ben Galil aldım yanlışlıkla ya. Neyse. Oynayalım.
Gördüğünüz üzere aimbot şu an legit kullanıyoruz. Yani belli etmeyen ayarlarda. Siz de bunu kullanın sunuculara girdiğinizde çünkü kesinlikle ban yiyorsunuz. Evet. Şimdi ben de buna gıcıklık olsun diye bekletmez miyim? Bekleyin. Neyse ben şuradan bir ekran görüntüsü alayım da <laughs> arka plan, ay videonun fotoğrafı yaparız.
Minutes remaining.
Print screen. Ha, oyundan attı. <laughs> Neyse. Print screen yapınca inşallah ekran görüntüsü almıştır. Neyse ben şunu vurayım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atarsanız memnun kalırım. Görüşürüz.